Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Hangi akıntı çıkar maceraya, haydi durma zıpla. Biba çupa, tuti babu alesta, tüm yüzgeçler işte burada. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler.
Yaz robotu. Oh, Bosfori sularında zor günler yaşıyoruz. Güneş gökyüzünde değil, boğazda doğuyor sanki. Oh. Biz Bosfori balıkları bu sıcağa bir şekilde katlanıyoruz. Ama takahamsi dayanamıyor. Eğer havalar böyle devam ederse memleketime geri döneceğim diyor.
Oy. Ay. Ay.
Taka Hamsi'yi çok seviyoruz. Onun gitmesini hiç istemiyoruz. İşte bu yüzden bu yaz sıcaklara dur demeye karar verdik. Babu yeni bir icadın peşinde. Sıcak su büken bir robot yapıyor. Adını yaz robotu koyduk. Bu robot suyu içine çekecek. Sıcak suyu bükerek buz gibi serin sulara dönüştürecek. Çok az kaldı.
Biba, yaz makinesi neredeyse hazır. Hadi gidelim.
Heh. Benim hemen gitmem gerekiyor. <laughs> Yazıyor, yazıyor. Babu'nun icadını yazıyor. Küçük mucit Babu yaz robotuyla Bosfori dünyasını serinletecek ve bu sıcağa bir son verecek. Yazıyor. Of.
Çok sıcak.
Çupa bak, orada bir çupra sürüsü var.
Ha? Evet, Ege'ye dönüyorlar. Benim büyük büyük dedelerim de eskiden böyle göç ediyormuş. Ama Bosfor'u o kadar çok sevmişler ki buraya yerleşmişler. Ay, oh,
Ay. Ay.
Ay. Evladım dur.
Ben bineceğim.
Ben oturayım, çekil. Ah, sağ ol yavrum.
Sıcak suyu büken yaz robotumuz neredeyse hazır. Bu yosun vidayı yerleştirince çalışmaya başlayacak.
Harika! Sen gerçek bir mucitsin Babu.
Evet, yaşasın bizi Babu.
Aferin Babu.
Serin suları özledim.
Biba, tam zamanında geldiniz. Babu makineyi birazdan çalıştıracak.
Hadi gidip serinleyelim.
Hah, oldu, çalışıyor.
Serin su.
Serin su.
Ha bana da yer açın.
<laughs>
Ben de serinleyeyim de.
Ha?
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 Oy.
Aa,
Ha?
hı?
Aa.
Hı?
Ne oluyor uşağım? Ha?
Ne oldu?
Çalışmıyor.
Serinleyemeyecek miyiz?
Bu makine bozuk.
Ha?
Ne yapacağız şimdi?
Nasıl olur? Bir şeyleri yanlış mı yaptım?
Ha? Ha?
Haçan olmuyor da. Ben Karadeniz balığıyım. Bu sular bana göre değildir.
Aa.
Dönmek zorundayım.
Takahamsi çok az kaldı. Babu'nun icadı seni serinletecek. Ne olur biraz daha dayan.
Yosun vida!
Ha.
Ha?
Yosun vidası olmadan makineyi yapamam.
Çupra sürüsüne doğru gidiyor.
Hı? Ne duruyoruz? Hemen gidip alalım. <laughs>
Akıntıya giriyorlar. Yakalayacağım.
Uy, akıntı bitti.
Hmm.
Yosun vidası gitti. Ne yapacağım ben şimdi?
Akıntı kesin Ege'ye gidiyordur. Çupra balıkları akıntıları kullanıp göç etmeyi severler.
Ama akıntı bitti. Onları nasıl yakalarız?
Hmm.
Bir akıntı kadar hızlıyımdır. İsterseniz sizi Ege'ye götürebilirim.
Yolu bulabilir misin?
Elbette. Dünyanın tüm suları benden sorulur. <laughs> Hadi geliyor musunuz benimle?
Takahamsi, biz dönene kadar bizi bekle, olur mu?
Dayanmaya çalışırım da.
Ben de geliyorum. Ege sularını görmeyi hep çok istemişimdir.
Benim burada kalıp makine üzerinde çalışmaya devam etmem gerekiyor. Yosun vidayı mutlaka getirin, olur mu?
Hı hı.
Sıkı tutunun.
<laughs>
Yolunuz açık olsun da.
Hmm, gittiler bile.
Akıntıdan bile hızlı.
İşte geldik.
Ha? Ha?
Hı?
Nereye geldik? Hı? Hı? Hı?
Hı?
Aa.
<laughs>
Aa.
Takahamsi gibi dans ediyorlar.
Çünkü burası Karadeniz, Ege değil.
Hı?
Hı?
Aa, yolu şaşırdım galiba.
Oo.
Atlayın arkadaşlar. Bu defa doğru yolu bulacağım.
Hı?
İşte geldik.
Hı? Ege'ye geldik değil mi?
Bence bir dalıp bakalım.
Olur.
Sıcak sıcak of aman çok sıcak, bu yaz Bosfori suları belli ki kavrulacak. Sıcak sıcak ay aman çok sıcak, bu yaz Bosfori suları belli ki kavrulacak. Serin suları özledim, biliyorum ben böyleyim. Kışın sıcak yazın soğuk, arar durur söylenirim. Serin suları özledim, biliyorum ben böyleyim. Kışın sıcak yazın soğuk, arar durur söylenirim.
Sıcak, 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 sıcak.
Hı? Bu defa geldik galiba. <laughs> Evet, burası Ege. Dedelerimin memleketi.
Ha?
Çok güzel.
Ha? E peki çupra sürüsü nerede? Hı? Bakın oradalar. Akıntıdan çıkıyorlar.
Hı?
Ha? Biz onlardan önce geldik. Haklıymışsın koca burun. Sen akıntılardan bile daha hızlısın.
Ne sandın Biba?
Merhaba arkadaşlar. Hı? Merhaba Gari. Bugün Bosfori sularından geçerken yosun vidamızı düşürdük. Yosun vidası mı? O da ne? Bunun bizimle ne ilgisi ola ki? Yanlışlıkla sizin çantanıza düştü de. Benim çantama mı düşüverdi? Dur bakıvereyim. Aa evet. Benim çantamda yosunlu bir şey var gari. Aradığınız şey bu mu? Evet bu. Buyurun geri alıverin gari. Ha? Gitti.
Aa!
Aa.
Gitti.
Aa!
Akıntıya atlayın. Bir an önce dönmeliyiz. Hemen.
Bırakma Biba, yakala onu.
Bosfori suları ve takahamsi için. Yakaladım.
Biba, onu yakaladın. Gözlerimi açmaya korkuyorum. Kim bilir nereye çıktık? Hı?
Gözlerini açsan iyi olur çupa.
Hı? Aa, vapur. Aa!
Geldiniz tam zamanında.
İşte yosun vidası.
Ha?
Harika. Sonunda serin suya kavuştuk. Senin sayende babu. Çok teşekkür ederiz.
Yaşasın.
Takahamsi nerede?
Sıcağa daha fazla dayanamadı. Az önce gitti.
Takahamsi! Takahamsi!
Yapamayacağım da dostlarımı bırakıp gidemeyeceğim.
Takahamsi dur gitme!
Biba! Gitmekten vazgeçtim de varsın sıcak olsun.
Uy, uy, bu soğuk da nereden geliyor da? Yoksa?
Evet Takamsi, yaz robotu çalışıyor. Sıcak suyu büküp serin suya dönüştürüyor.
Hı? Uy.
Babu başardı.
<laughs> Uy, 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 buz gibi. Ha, bu su bükücü yaz robotuna bayıldım. Bosfori sularında her mevsim bir başka da. <laughs>